Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu videoda implant konusunda size önemli bilgiler vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olur. İmplant yaptırırken lütfen şunlara dikkat edin. Sigara kullananlara implant yapılması implantın uzun vadeli başarısı açısından bir risk taşımaktadır. Yani sigara içiyorsanız implantınızın başarısız olabileceğini bilmeniz gerekiyor. İkinci olarak kontrol altında olmayan bir şeker hastalığınız, diyabetiniz varsa yine damar yapısı bozulacağı için ve kemik erimesi daha fazla olacağı için implantlarınızın uzun vadeli başarısı riske girmiş olacaktır. Bu konuda yine dikkatli olmalı ve doktorunuzun size söylediği bütün tavsiyeleri yerine getirmelisiniz. Son olarak da bir kemik erimesi hastalığınız varsa, kemik erimesi durumunda yine implantların yapımı bazen zor olmakta, bazen imkansız olmakta ya da implant yapılsa da kemik erimesi rahatsızlığı devam ettiği için bu implantların başarısız olma riski açığa çıkmaktadır. Bu konuda lütfen dikkatli ve uyanık olun. Hekiminiz sizi zaten bilgilendirecektir. Siz de onun önerilerine harfiyen uymaya çalışın ki implantlarınız uzun yıllar sağlıklı bir biçimde ağzınızda kalabilsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.